Her tepe.
Bak.
Lan İbne şehitler karşı tarafı yolun.
Siktir lan onu. Siktir. Götlere.
Yolun karşısı şehitler tepesi dereye kadar.
Evet. Evet. Evet.
Aynen, aynen, aynen.
Orada bir dere var.
He?
He.
Dere.
Su, su akıyor.
Tabii ya, yağmur suyu.
Tombul ağacı vardı orada bilir misin sen?
Yağmur suyu.
Tombul ağacı.
Tomun ağacı vardı, tomun ağacı.
Oradan bir öğrenciler geliyor kalabalık eskiden beri kalabalık.
Öldü.
Ay yürü ay.
Ay canım. Bu üniversite
Ay maşa.
Kim diyor orası
yurt var ya yukarıda yurt.
Okulda
Şehitler Tepesi diye? Kim diyor?
ben diyorum. Ben koydum adına.
Hayır öbür, öbür ipne kim diyen?
İbne yukarıdakiler.
Sıkıyor
Adı ne
He.
abi.
adı?
Diyor ki bura diyor Şehitler Tepesi.
Adı ne diyor? Adı ne diyor?
Hayır hayır Şehitler Tepesi diyor bura amına koduğum.
Yok. O o amına koduğunun adı ne?
Ben diyorum Şahin Tepesi o diyor ki Şehitler Tepesi.
Bir dakika bir şey soracağım doktor. Amına koduğun kimin ama?
Oturan ibneler.
Yok yok.
Evi diye.
Herkes diyor ki
Amına kodumun ibnesi.
He?
amına koyayım amına koyayım. Bu am kimin ama?
E bu şalvarı giymiş onlar da var.
Yok
Şalvarı
He bak.
yok.
giymiş.
Diyeceğim ki herkes diyor ki bak bak.
Şeyle bak. Orospu çocuğu.
Bir dakika doktor. Şimdi herkes diyor ki amına laf lafımı kesme lan bir dakika dur.
Benim bildiğim, benim bildiğim adını gitmiş.
Şimdi herkes diyor ki amına koyayım amına koyayım. am- Bu amına kodukları am kimin ama?
Hı. Böyle götler abi.
Kimin ama? Am kimin ama?
Birileri bir şeyi biliyor değil mi bak.
Az soruma cevap vermiyorsun sen.
Ne diyor biliyor musun?
Ya cevap versene
Doktor soruma
E cevabı o.
doktorum.
Orospu çocuğu buranın adam adamı ne kandırıyor?
abi bu lütfen bak.
Buna mı diyorsun orospu çocuğu diye?
Adam doğru söylüyor. Onlara orada orada.
Ha onlara mı diyor?
Bak doktor.
Onlara gidin ya.
Doktor bak bak.